Ama son çektiğimi silmek mecburiyetinde kaldım. Bir daha çekeyim öyle.
Bak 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 adam çekiyor burada şey. Şey çekiyor.
Bu bizim profesör pilot.
İyi.
Dönün çünkü güneş o taraftan geliyor. Sarılın. Şimdi sarılın. Öbürünü mecbur silmek mecburiyetinde kaldım. En iyi arkadaşım.
Bak. Hafızan dolmadım ya.
Beni düşüne.
Hafızan dolmadım da.
Hayır, sildim, başka bir şeyler sildim.
Sildin ha.
İsmin ne senin?
Erkan.
Erkan.
Erkan kendine iyi bak.
Bir daha tanıtman lazım kendini. Sildim, öbürsü mecbur kaldım.
Ha, ikinci defa olmuyor artık öyle. Bir defa olur.
Komutan sildirtti onu.
Niye?
Kendisini çektim, bilmiyorum ne dediyse onu istemedi. Biraz uzaktan. Siz de hakkınızı helal edin. Allah razı olsun.
Hadi in arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi komutanım.
Vay geldi.
Ha,
Aha. Korucu. Kimin kardeşi? Oh be. Hakkını
Hadi. Kendine iyi bak. Askere falan gelince ara. Hadi. Hadi abi.